Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doki Boki abimle, küçük adamla yani şehir kurduk. Bugün bu haritada bir sürü şey yapacağız. Başlayalım. Evet arkadaşlar. Yanımızda birazdan burada köylüler varmış. Onlarla tanışacağız. Mahmut diye bir tane adam varmış. Onunla tanışacağız. Gel gidelim mi küçük adam? Tamam hadi gidelim. Hangi evde? Gel evini arayalım adamın. Gel adamın evini arayalım. Evet arkadaşlar, bekleyelim. O bulsun bizi çağırır. Biz de röportaj yapalım. Evet arkadaşlar. Bu video bence çok güzel olacak. Mahmut'la tanışacağız. Buldun mu? Tamam hadi, nerede? Dur geliyor. Nereye? Bura mı? Mahmut mu? Mahmut mu? Tık tık tık. Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Hey, burası benim evim. Çıkın evimden. Ben Mahmut. 911. Mahmut. Çıkın evimden.
Çıkmıyoruz lan. Çıkmıyoruz.
Çıkıyorum bak. Çıkın. Çıkın lan.
Tamam tamam, kızma abi, sen yeter ki söyle.
Çıkın lan. Çık.
Hayır, açılmıyor kapı. Kaç kaç kaç.
Çıkın evimden.
Evet arkadaşlar, Mahmut abiyi arıyorduk. Galiba bu Mahmut abi değildi. Mahmut abiyi arayacağız. Mahmut abi değildi galiba bu. Şimdi başka Mahmut arayacağız. Çünkü bu kaçıncı Mahmut olduğunu söylemedi. Şimdi söyleyeceğiz kaçıncı Mahmut'un diye. Biz 911. Mahmut'u arıyoruz. Hangi ev onundu? Şurada. Mahmut abi! Mahmut abi! Neredesin?
Lan çıkın dedim sizin evimden.
Sen kaçıncı Mahmut'sun sen?
10. Mahmut'um ben. Siktir git yanımdan.
Aa, gidiyorum.
Evet arkadaşlar, bulamadık. Biz 911. arıyoruz. Arkadaşlar arkada bir şeyler oluyor ama neyse. Evet, ne yapacağız gıcık adam? 911. adamı bulmamız lazım. Ne yapacağız? Tabelayla yaz bir şeyler. Zaten konuşmayı daha bilmiyorum. Yakında öğreteceğiz sana da konuşmayı. Arkadaşlar bu video 20 like gelirse artık gıcık adam yani Doki Boki abim konuşacak. Yani sesini duyacaksınız. 20 like gelirse. Neyse biz videomuza devam edelim. Biz 911. Mahmut'u arıyoruz. Gel hadi. Ne yazıyorsun? Yaz bir şey hadi, ne yazıyorsun? Bak. Hadi yaz. Ne yazdım? Bakayım. Daha demin orada ne oldu? Bir şey olmadı. Hangisini, neyi soruyorsun sen? Savaşacağız mı? Ne savaşması? Niye sen demirze doldun? Niye savaşıyoruz? Niye savaşıyoruz? He, adamlarla savaşacağız. He tamam, o zaman 911. hariç hepsini öldüreceğiz diyorsun. Arkadaşlar setlerimi alıyorum. Birazdan adamlara doğru. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Nerede 911. Mahmut'un evi ya? Mahmut abi! Lan niye adam öldürüyorsun?
Öldürme adamı. Mahmut abi iyi misin?
Merhaba, benim adım Mahmut. Çıkın evimden, çıkın. Aa!
Mahmut abi.
Aa!
Lan Mahmut abi ne oluyor?
Beni gebertiyor.
Kapıyı da açamıyorum.
Aa! Merhaba, benim adım Mahmut.
Mahmut abi.
Köylü Mahmut. Aa!
Abi nasılsın? İyi misin? Arkadaşlar bir sorunum var. Hepsini öldürdük. Görevimiz bitti. Şimdi ne yapıyorsun hala sen arkada küçük?
Merhaba ben 911. Mahmut.
Gerçekten mi?
Evet.
Oo abi sizi arıyorduk.
Ne oldu?
Bir şey soracaktık.
Neye ihtiyacım var?
Sen ne satıyorsun?
Ben elmas kılıç satıyorum. Netherite set satıyorum. Kalkan satıyorum. Köylü yumurtası satıyorum.
Bunu satıyorsun abi. Ha bunlar da yedek sattın adamı.
Onlar da yedek sakladı.
Senin dükkanın nerede?
İyi ilerlerde.
Ha. İyi biz de size arıyoruz. Bunlar kim?
Ben 910. Mahmut. Ben 910. 11. Mahmut. Ben 991. Mahmut. Aa, aa, aa,
Hayır. Yeter lan ben de sıra.
aa, aa, aa.
Ölün. Sen kaçıncı Mahmut'sun?
Benim adım Mahmut. 0. Mahmut'um ben.
Oo ilk çıkan Mahmut. Değil mi?
Ben orta çağdan çıktım.
Lan. Adam öldü.
Aa, aa.
Sen kaçıncı Mahmut?
01. Mahmut.
Oo iyi sen de bir misin? Öldürme bak bu adamı. Lan ne yapıyorsun?
Aa, aa. Ben 911.
Sen kaçıncı Mahmut?
Mahmut öldü. Aa.
Lan 911.'yi niye öldürüyorsun? Niye kovası alıyorsun? Ayı ayı. Niye adamı öldürüyorsun lan?
Aa, aa.
Lan ne yapıyorsun sen?
Ben 9. Aa.
O sıra bende be. Gel koy. Seni yakardık ama.
<laughs>
Lan. Oyun.
Evet arkadaşlar, bu şehirde garip şeyler oluyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu galiba gizli bir şehir. Bu evi soralım bir de. Gel lan küçük. Adamı takip et.
Ma.
Lan ne oluyor? Ne yapıyorsun? Koyunları mı öldüreceksin şimdi? Lan koyunları ne yapıyorsun? Lan koyunu ne yapacaksın? Nereye götürüyorsun koyunu? Lan gitme. Lan ne yapıyorsun ya? Güzel koyun yakalamıştık. Sen konuşabiliyor musun koyun?
Ma.
Bir daha de.
Ma. Ben koyun.
He tamam. Sen kaçıncı koyun?
Üçüncü koyun.
Arkadaşların nerede?
Onlar öldü.
He, Allah rahmet eylesin. Sen tek başına ne yaptın?
Diğer arkadaşım vardı, beyaz.
Galiba sırada sende. Öldür şunu.
Beni öldürme.
Öldür şunu küçük. Ne yazıyorsun ya yine? Ne yazıyorsun? Onu öldürmeyek. Niye? Niye öldürmüyoruz? <laughs> Arkadaşlar koyun sıçmış da ona gülüyoruz. Ne yazmış? Çünkü o Minecraft filminden. He.
Evet arkadaşlar. Bu Minecraft filminden diyor, onu öldüremeyiz diyor. Bir daha konuş bakayım sen.
Beni öldürmeyin.
Ben seni öldürmeyeceğiz. Sen Minecraft filminden misin?
Evet.
Evet arkadaşlar, yarın da yenisi çıkacak. 10 like gelirse çıkacak. 10 like gelmezse bu seriyi devam ettirmeyeceğiz. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar 911.'yi bulduk. Bir de bize 920. lazım. Öldürdük mü onu? Aa, bak bu köylü diyorlardı. Aa, sen 920. mi? Koyunun oraya girdim. Tamam. Ne oldu? Ben ne demek bilmediğini.
Merhaba.
Ne oldu? Niye geldim ben tekrardan?
Görüşürüz.
Niye görüşürüz dedin? <laughs> Ya niye sıçıp duruyorsun ya koyun? <laughs> Niye sıçmıyor? Evet arkadaşlar, video uzun oldu. Dakikaya bakayım. 14 dakika olmuş. Çok uzun olacak. 10 like gelirse yarın aynısı gelecek. Ama yarına kadar değil. 2 günümüz var. Yarın da gelmese de çekeceğim. Arkadaşlar yarın çok güzel bir video gelecek. Yarın yine belki bu şehirde oynayabiliriz. Ya da evet arkadaşlar, robot sesler geliyor. Evet arkadaşlar, videoyu bitirelim. Röportaj kısmına gel. Müzik. Koyun da getir koyunu. Arkadaşlar Evet arkadaşlar, röportaj kısmına geldik. Şimdi ben şu kamerayı 2 dakika bir ayarlayayım. Zaten şimdi bitireceğiz videoyu. Evet. Video arkadaşlar, bilmiyorsanız videoya basıyorsunuz. Buradan birinci şahıs yazan yere basıyorsunuz. İsterseniz üçüncü şahıs arkadan, yani bu arkadan bakıyor uzaktan. Üçüncü şahıs önden diyor bir de. Biz arkadaşlar arkadan basacağız. Yani röportaj yapacağımız için. Of elmas sete bak. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Boki Boki abim bekliyoruz. Ha arkadaşlar, bir de dün yorumlara evet, kendi takımınızı yazın demiştim. Şimdi de nereli olduğunuzu yazın. Evet, nereli olduğunuzu yazın. Mesela diyelim ki İstanbullusunuz. Ben İstanbul'dayım yazın. Şimdi gücük adam bekliyoruz. Yani Doki Boki abime. Röportaj. Aha geldi. Kameraya bak. Gücük. Yanıma gel, kameraya bak. Nereye gidiyorsun? Evet arkadaşlar. Aa, koyun da gelmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Koyunumuz da bize eşlik etmek istedi. Koyun, diyeceğim bir şey var mı?
İzleyiciler abone olsun ve like atsın.
Evet arkadaşlar, siz de duydunuz. Abone olup like atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz. Yarın 10 like gelirse bunun devamını çekeriz artık. 2 günümüz var. Bay bay.